Merhabalar arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle bir adet kutu açılışı yapacağız. Bugün sizlerle neyin kutusu açacağız? Ha, buldum. Makas arıyordum da. Yu-Gi-Oh!'nun bir Legendary Decks iki diye paketi çıkmış bu sene. Baktım hoşuma gitti, aldım. Ne var ne yok çok bilmiyorum ama üç tane deste varmış içerisinde. Ee, üç tane Mısır Tanrı kartı ve üç tane yeni varyant var diyor kartın. Bir Yugi, bir Kaiba, bir de e, Joey'nin destesi varmış. Işık biraz fazla yansıyor ama birazdan geçecek o. Yanında da bir tane böyle figür var. Figürde içinden rastgele bir figür çıkıyormuş. Önce bunu açalım bakalım. Bu kim kız? Goblin Zombie. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şeymiş. İlginç. Kısmetimize bu çıkmış. Çıkartayım şöyle içinden. Evet. Üstünde bir işaretler var. Bunların ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir işaretler var yanında. Atak şeyleri mi değişiyor? Döndürüyor mu bunu? Ne yapıyor? Ha, dönüyor böyle bu. İlginç yani, koyarım dursun. <laughs> Çok detayını bilmiyorum. Neyse, esas olay bu. Esas olay burada. Bunu hemen şöyle yandan düzgünce bir açalım. Evet. Kaldıralım bakalım. Oo, bizi solda bir Slifer karşıladı. Şimdi burada sanırım o üç varyant dediği kart var. Açalım. Çok güzel görünüyor bu arada. Hiç açmayı beceremiyorum bu arada bu paketleri ben. Hayatım boyunca hiçbir zaman beceremedim. Şöyle bir Dark Burning Attack var. Bu yeni art sanırım. Ee, bir tane Dark Magician Girl'üm varsa bütün e, rakibinin bütün sahasını yok et diyor. Şöyle çok güzel görünen. Bunların rare'lıklarının isimlerini bilmiyorum. Ee, Dark Burning Magic var. Bu da çok güzelmiş. Bir de Eternal Soul. Bu kullanılan bir kart. Bunun yeni artısı çıkmış. Bu da çok güzelmiş. Üç tanesi nadirlikte bir.
Evet, şimdi gelelim. Bu Yugi'nin destesi. Şöyle bir token çıkıyor. Öncelikle token'ı göstereyim. Şöyle bir e, karanlık büyücülü Yugi token'ı. Firavun. Şöyle başlayalım. Çok güzel bir Slifer'ımız var. Böyle holografik. Bunun rare, rare derecesini bilmiyorum yani. Secret Rare mi, Ultra Rare mi nedir? Slifer burada. Bir adet Obelisk var. Yine aynı nadirlikte. Ra'nın kanatlı ejderhası en sevdiğim kart. O Legendary Exodia e, Incarnate. Yine çok güzel. Nadir. Ties of Breton. Bilmiyorum. O Obliterate. Bu Exodia'nın saldırısı. Bir tuzak kartı olarak çıktı. Evet, Exodia'nın parçaları da varmış. Exodia'nın kafası, sol kolu, sağ kolu, sol bacağı, sağ bacağı. Exodia Necros. Exodia'nın bütün kartları var. Karanlık Büyücü, Karanlık Büyücü Kız, Buster Blader, Silent Magician level sekiz, level dört, The Tricky. Bu şeyin değil miydi ya? Pegasus'un. Big Shield Gardna. Magician's Wall. Aa, böyle bir kart mı varmış? Bilmiyordum. Blast Magician. Blockman. Marshmallow. Çok severim. Sangan. Ee, Gold Sarcophagus. Bu da bir tane kartı banishlayıp sonra geri alıyordum galiba. Ee, Sword of Revealing Light. Magical Dimension. Magician's Unit. Tricky Spell dört. Thousand Knives. Dark Magic Attack. Contact with, Contract with Exodia. Messenger of Peace. Dark Factor of Mass Production. Güzel kartlar var bu arada. Monster Reincarnation. Sacred Village of Spellcasters. Pot of Duality. Mirror Force çok güzel. Magical Heads. Magic Cylinder. Magician's Circle. Backup Soldier ve Gravity Binds. Çoğu kartı biliyorum Yugi'nin destesinde mevcut olan kartlar ama olmayan kartlar da var sanırım. Yan yandan tekrar içinden çıkan özel kartları gösteriyor. Özellikle şu Mısır Tanrı kartları yani çerçeveletip duvara asmalık. Gelelim ikinciye. Bu e, Kaiba'nın destesi. Zaten mavi gözlü kız var. Rare bir mavi gözlü kız. Melody of Awakening Dragon.
Blue Eyes Ultimate Dragon. Çok güzel bir kart. Yine nadirlerden. Mavi gözlü beyaz ejderha. Efsane. Bir tane daha mavi gözlü beyaz ejderha ve bir tane daha mavi gözlü beyaz ejderha. Üçü de farklı artwork'te. Şöyle. Bu ilki. Bu ikincisi, bu üçüncüsü sanırım. Dragon Spirit of White. Kaiba Man. The White Stone of Legend. Bu Master Duel'da beni çok sıkıntıya sokuyordu bu kart. The White Stone of Ancients. Protector with Eyes of Blue. Master with Eyes of Blue. Bunlar yeni galiba. Bunları bilmiyorum çok. Battle Ox. Ee, Mystic Lamborghini. Wars Raider. Alexandrite Dragon çok güçlü bir karttı zamanında. Hani direkt e, iki bin atakla başlıyor ve dört yıldızlı direkt oynayabiliyorsunuz. Blade Knight. Ancient Lamp. Tiger Dragon. Kimodo Dragon. King of the Swamp çok güçlü bir füzyon canavarı. Özelliği falan aşırı kullanışlı. Raider of Stormwinds. Burst Stream of Destruction. Beacon of White. Ee, nasıl lan? Mazol Mausoleum of White okuyamadım.
Mausoleum.
Polimerizasyon. Enemy Controller. Shrink. Silent Doom. Ancient Rules. Trading. Ee, What are To? Bu ne be?
Where are thou?
Where are To?
İlk defa.
Ben de ilk defa görüyorum. Pot of Dichotomy. İlk defa duyduğum bir kart yine. Fusion Substitute. Unexpected Die. Negate Attack. Final Attack Orders. Shadow Spell. Cloning. Fusion Reserve. Jar of Avarice. Oo, sen senkron canavarı çıktı. Azure Eyes Silver Dragon.
Hmm.
First of the Dragons. Çok güzelmiş bu arada bu. Bunu da ilk defa gördüm. Kaiba destesi bu şekildeydi. Şimdi sırada Joey destesi var. Joey bu şekilde, arkasında mavi gözlü, yok kırmızı gözlü siyah ejderha ile birlikte. The Black Stone of Legends. Return of the Red Eyes. O Red Eyes Flame Metal Dragon. Çok güzel görünüyor. Red Eyes Black Dragon. Red Eyes Black Flare Dragon. Red Eyes Archfiend of Lightning. Bu da güzel bir kart. Red Eyes Retro Dragon. Black Metal Dragon. Axe Raider. Alligator Sword. Baby Dragon. Zaman büyücüsü de vardır o zaman. O Jinzo. Jinzo'yu çok severim. Goblin Attack Force. Gear, Gear Fright of Iron Knight. Büyük, iyi mi yazmış onlar ya? Rocket Warrior. Blue Flame Swordsman. Bu da yeni. Bunu da bilmiyorum.
Time Wizard.
Ben de.
Çok severim. Phoenix Gearfiend, Gearfright, pardon. Ee, Gemini Summoner, Blazewing Butterfly, Dark Valkyria, Command Knight, Valkyrian Knight, Keeper of the Shrine, Inferno Fire Blast, Red Eyes Fusion, güzel. Cards of the Redstone, Polimerizasyon, Salamandra, Salamandra da kullanılıyor. Scapegoat, bu da çok efsanevi bir karttır. Foolish Burial, bu da çok güçlü bir kart. Şu an metada. Roulette Spider, Supervise, Mystical Space Typhoon, Symbols of Duty, Red Eyes Spirits, Kunai with Chain, Call of the Haunted, Torrential Tribute, e, Burst Breath, Curse of Anubis, Archfiend, Black Skull Dragon ve Alligator Sword Dragon. Joey'nin destesi de bu şekildeymiş. Evet, başka bir şey yok değil mi pakette? Yok, bu kadar. Evet, paketimiz bu şekildeymiş arkadaşlar. Bu da böyle bir kutu açılımı oldu. Ee, almak isteyen varsa şu an Türkiye'de stokları mevcut. Alabilirsiniz. O şekilde. Böyle koleksiyon için güzel bir şey yani. Küç-, siz de küçükken benim gibi izlediyseniz yıllar sonra bu şekilde elde edebilirsiniz. Küçükken çok hevesleniyordum, çok istiyordum. Kısmet olmuyordu. Artık büyüdük, aldık. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.